Ticaret Kanunu'nda yapılacak değişikliklerin ekonomimizdeki bazı aksaklıklara çözüm üretmesini ve genel olarak toplumsal fayda sağlamasını temenni ediyorum. Ancak sizlerle ülkemizdeki ticari faaliyetler konusunda kendi ilim Antalya'da yaptığım saha çalışmalarından edindiğim ve verilere de yansıyan bazı bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk olarak esnaf kefalet kredilerindeki yüksek faiz güncellemesinin sebep olduğu endişelere değinmek istiyorum. TESK verilerine göre ülkemizde yaklaşık 2,2 milyon esnafımız bulunmakta ve bunların büyük bir çoğunluğu da esnaf kefalet kredisi kullanmakta. Hal böyleyken esnafın kullanmış olduğu kefalet kredisi faiz oranlarının geriye dönük olarak yüksek şekilde arttırılması akla iki ihtimal getirmekte. Ya bu kararı alanlar esnafımızın içinde bulunduğu durumdan bir haberdarlar ya da esnafımızın kepek indirmesi bu arkadaşların pek de umurlarında olmasa gerek. İki ihtimal de çok kötü sayın milletvekilleri. Esnafımız bu kredileri büyük ihtimalle çektiği anda harcadı. Onlara bir geri ödeme planı sunuldu ve kendilerini buna göre planladılar. Şimdi onlara deniyor ki sen krediyi çektiğindeki ödeme planını unut ve senin için hazırladığımız yeni ve oldukça yüksek geri ödeme miktarlarını içeren plana razı ol diyorlar. Sayın milletvekilleri, enflasyonun bu kadar yüksek olmasının, faizlerin bu kadar artmasının sorumlusu esnaflarımız mı? Enflasyonun ve piyasa faizlerinin bu düzeye çıkmasında esnaflarımızın ne kadar etkisi olmuş olabilir ki? Acaba kaç esnafımızın geliri enflasyon kadar artmıştır? Ya da satın alma gücü açısından gelir düzeyleri kendini koruyabilmiştir? Peki geliri reel olarak eriyen esnafımıza kullandıkları kredilerin faizlerini geçmişe dönük yüksek düzeyde arttırmanın makul bir açıklamasını yapabilecek var mıdır? Aslında finansmana erişim esnafımızın yıllardır süregelen sıkıntılarından bir tanesi. Bunun dışında temel girdi maliyetlerindeki yüksek artışlar, büyük market zincirleri ve online alışveriş platformlarıyla yaptıkları rekabetlerdeki sıkıntılar, ağır vergi yükleri, sosyal güvenlik primleri gibi birçok sorunla esnafımız mücadele etmek zorunda. Bu nedenle esnaf kefalet kredilerindeki faiz güncellemesinin gözden geçirilmesini ve artış yapılacaksa da esnafın karşılayabileceği düzeyde bir artışa gidilmesini öneriyorum. Esnaf kefaletle ilgili ikinci bir mesele de plasman yetersizliğidir. Yeni ekonomi modelinin temel amaçlarından birisi kısa vadede ekonomiyi soğutup enflasyonu makul düzeylere çekmek. Ancak bu tür soğuma dönemlerinde özellikle esnafların ve yurt içi pazarına iş yapan şirketlerin finansal kırılganlığı da yüksek oluyor. Esnaflarımızın Finansa, krediye erişim olanağını arttırmak üzere Halk Bankası'na acilen plasman aktarılması önem arz etmektedir. Bağkurlu olan esnaflarımızın 9000 olan emeklilik prim gün sayısının 7200 güne indirilmesi de önemlidir. Düşünsenize, esnafımızın yanında çalışan kişi 7200 günde emekli olurken istihdam yaratan, vergisini ödeyen, risk alan esnafımız 9000 günde emekli olmaktadır. Bu adaletsizliği lütfen bir an önce ortadan kaldırın. Kıymetli milletvekilleri, elbette yüksek enflasyondan, artan faizlerden, ekonomide başlayan soğumadan etkilenen tek kesim esnaflarımız değil. Konkordato ilan eden büyük şirketlere dair haber sıklığı artmaya başladı. Bunların temelinde talep sorunu kadar finansmana erişim sorunu da var. Şirketler kesiminin TL cinsinden krediye erişim sorununu çözmek için yabancı para cinsinden kredileri kullanmaya başladığı haberlerini de bu eksende değerlendirmeliyiz. Ne olmuştu? Makro ihtiyati bir tedbir olarak kredileri sıkmaya başlayan Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, ticari krediler için %2,5 olan aylık büyüme sınırını %2'ye indirmişti. Mart başında %54 olan ticari kredi faizleri bir anda %66 bandına çıktı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın enflasyon tahminlerini ve piyasanın enflasyon beklentilerini düşündüğünüzde bu oldukça yüksek bir reel faiz anlamına geliyor. TL cinsinden ödemeleri olan ama bu oranlardan kredi kullanmak istemeyen şirketler de hem faizi daha düşük olduğu hem de kur artışına yönelik beklentileri azaldığından dolar, euro cinsinden kredi kullanmaya başladı. Şimdi bunun ne zararı var diyebilirsiniz. Aslında bu işlem neticesinde şirketlerin bilançolarının kur kırılganlığı artıyor. Yani olur da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kuru kontrol edemezse ya da herhangi bir dış şok nedeniyle kur patlarsa bizim bu yolu seçen şirketlerimiz de patlayacak. Bu nedenle kredi sıkılaşma tedbirlerinin gözden geçirilmesi ve belki de kontrollü şekilde kaldırılması gerekiyor. İşin hasılı enflasyonla mücadelenin ülkemizin birincil önceliği konusunda hemfikiriz. Ancak bunu yaparken reel sektör dinamiklerini, aldığımız kararların istihdam düzeyindeki olası etkilerini de dikkate almalıyız. Zaten enflasyonla yıllardır ezilen vatandaşı bir de işsizlikle sınamamak.